Bir gün evcil kedinizin büyük bir yılanla karşı karşıya olduğunu görürseniz panik yapmanıza gerek yok. Kediniz bu savaşı kaybetmeyecektir. Çünkü insanların ve diğer birçok canlının fobisi ve ölümcül düşmanı olan yılanlar, kedilerle karşılaştıklarında çaresiz bir şekilde kalıyor. Bu durumun nedeni ise bir kedinin ortalama tepki süresi yirmi ile altmış milisaniye arası kadar iken, yılanlarda bu tepki süresinin kırk beş ile seksen milisaniye arasında olmasıdır. Yılanlar saldırmak veya kaçmak için yalnızca hızlarına ve tepki sürelerine güvenirken, kediler aynı çeviklikle pençelerini, başlarını, bellerini, boyunlarını ve tüm vücutlarını hareket ettirebilme yeteneğine sahiptir. Bir de kedilerin avcılık içgüdüleri bir araya gelince, avcılık yetenekleri nedeniyle yılanlar için en büyük kabusa dönüşüyorlar. İşte bu yüzden kırsal kesimlerde kediler sadece fare yakalamak için değil, köylerde ve çiftliklerde yılanları uzak tutmak için de beslenirler.